İki kişi arasındaki bir gül meselesinden, domates sularından, portakal gürültüsünden, akşamın boyundan, sabahın eninden, gündüzün inceliğine uyan çocuğun kırmızı bir elmayı dişlemesinden sanki soyulmuş gibi olmana ve parklarda uzun uzun taşıdığın el titremesine kadar vardır. Şuranda vardır, tam göğsünün üstünde. Dünden kalan bir şeyden değil, bugünden. Bir kalebentlik sanrısından, bir kurşun deliğinden, duran, sızmayan kana kadar vardır. Şuranda da vardır, şakaklarında. Zonklama değil, ağrı değil, suyun gölgesi gibi gelip geçen ve yalnız kalmak endişesinden ve yalnız kalmamak endişesinden ve her şeyin bir endişe olması endişesinden vardır. Kötü yerlerde açan iyi huylu çiçek, çocuğun bin yaşından döndüğü yaprak, kayayı birden ikiye bölen çürük, bir kumsal çıkıyorsa bütün bu ikiye bölünmelerden, niye olmasın? Vardır. Vardır ki her şey varoluşun süsünden bir başka nedir? Ve kalbin sıcaktır ve buğday yenir. Eninde ve boyunda durursun kendi kendinin. Enleminde ve boylamında durursun herkesin. Ki başka nedir? İyi şeyler söyleme vaktinden bir hüzünsüzlük vaktine kadar. Daha doğrusu hüznün dağlarda bir kış akşamında eski bir resimde ufalanmasına kadar yok mudur? Vardır. Ve vardır kullanılmamış saatlere benzeyen sapında adın ve sen istedikçe işleyen.